Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Emirhan Balkan kanalında bir bilgisayarımda hırsız oyunu oynuyoruz abimle.
Bugün ikinci videomuz olacak arkadaşlar, bekleyin.
Arkadaşlar şimdi bilgisayar açıldı. Tamam mı arkadaşlar?
Evet.
Şuraya koyayım bir.
Bekleyin arkadaşlar.
Ver.
Şimdi bir. Evet arkadaşlar, hırsız oyunumuz başlamak üzere ve biraz bekleyin. Evet arkadaşlar, başlıyor oyunumuz. Hırsız oyunumuz başlıyor.
Bak.
Money Vermers.
Abi hadi sen oraya geç abi. Arkadaşlar ben buradayım.
Arkadaşlar ben de buradayım. Birinciyi açtık ve ben yine şaklaban oldum.
Bakın ben küçük küçük olanı şimdi açtım.
Arkadaşlar ben şaklaban olanım.
Tombik olan abi. Biz şu an hırsızlık yapmışız. Abi geldim.
Gel. Sen kafandan gittim. Arkadaşlar çok iyiyiz.
Arkadaşlar abi üstüne çıkacağım ben. Bir gel. Gel buraya bir.
La.
Çıkacağım. Hı. Abi git git git. Git.
Evet arkadaşlar.
Dur dur. Bir.
Aa gel. Heh. Arkadaşlar hırsız oyun da çok güzel. Heh. Kal. Çık.
Abi sessiz ol bak, arkadaşlara ayıp oluyor.
Arkadaşlar bugün ikinci videomuz olacak. Birinci videomuza like atmayı unutmayın. Bu da geldi.
Ay arkadaşlar like atmayı unutmayın demeyi unutmuşum ya. Ay dur dur sen benim üstüme çık.
Yani arkadaşlar geldik. Hemen yer değiştirelim ya.
Hayır.
Ben kocaman olmak istemiyorum.
Hayır abi. Bak benden büyüksün. Abi oradan geçme dur.
Arkadaşlar buradan da geçmeye zor oluyor. Şuraya kapattım. Hemen ben senin kafana sokayım ya.
Abi açıldı.
Çık.
Abi dur sen bir çıkacağız. Dur bir gitme çık.
Gel. Ben nereye gidiyorum?
Abi gel bir. Gel bir. Üstüme.
Gel. <laughs>
Abi ben senin üstüne çıkacağım. Bak abi sürpriz yapacağım.
Hadi.
Sürpriz.
Tüm altınları aldı da geldi.
Arkadaşlar maalesef bunda ses yok.
Yani sesini de açsak olmuyor.
Abi şuraya basacaksın bak. Şunu almak için zıpla.
Aa, dur lan. Şunu
Sonra şuraya. Şunu almak için.
aldım. Sen kafana fırlatacağım.
Şimdi şunu da al. Hayır kafama fırlat. Hayır abi öyle değil.
Ha, şunu alıp şu en üstte fırlatacağım.
1, 2, 3. Aa.
Oo.
Ya. Tamam.
Oh.
Uykum geliyor.
Space'e de alınıyormuş.
Ha, oy. Abi elini çeksene bir.
Tamam.
Arkadaşlar Emirhan da bir saattir çıkmaya çalışıyor.
Arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi.
Abi bak. Abi çıkıyorsun.
Daha bunda arkadaşlar Baldi oynayacağız.
Baldi olmuyor arkadaşlar.
Oynayalım ya.
Olmuyor. Açılmıyor.
Hadi.
Açılmıyor abi. Sen hiçbir şey anlamıyorsun abi.
Arkadaşlar harikayız.
Harikasın. Abi onun üstüne atacağız şimdi.
Oo.
<gasps> Abi.
Ben seni kafana sokayım ya.
Abi tekrar başla. Abi.
Hala.
Abi bak şimdi.
Ben şimdi bunu alayım.
Dur.
Dur lan.
Onu bekle. Geliyor bak. Abi.
Ya itikte gel.
Abi niye? Abi.
Allah.
Abi sen ne yapıyorsun?
<laughs>
Abi bak. Ben
Gel gel gel.
sana at deyince atacaksın.
Gel abicik.
At!
Kafana yedi adam.
Abi şuraya atsana be.
Şununla gideyim bari. Şunu koy yere. Aa, açtık ya.
Hani açılma dur. Ha burası açılmayacak. Aa dur. Ben şu altını almamışım. Abi bak orada altın var, onu alacaksın sen şimdi.
Ben niye alıyorum? Sen alsana.
Ha al hadi. Hadi.
Oğlum tam başlangıçta aldım. Çekil yana. Arkadaşlar harikayız valla. Güzel güzel geçiyoruz.
Abi oraya saklan saklan saklan.
Hey.
Tamam abi. Ay git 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 çık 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 git git.
Hadi.
Git git hadi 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 abi bekle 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 bekle. Aa oraya gitme. Tamam. Abi dur. Ben kapatacağım şimdi oraları.
Hadi kapatsana ya.
Abi hadi. Hadi geliyorum bak. Abi.
Ben şuna saklanayım.
Şunları devlet. Abi yapamayacağım ben bunu galiba.
O üstteki turuncu şeyi açsana.
Tamam abi geçebilirsin. Bas. Allah.
Hı.
Arkadaşlar ya.
Kafasına yedi tokmağı. Şimdi çıkayım mı çıkmayayım mı diye.
Çık çık.
Evet.
Ay abi dur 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 basıyorum gaza.
Bas gaza bas. Allah kaç. Allah Allah.
Abi açıyorum.
Açsana.
Açtım.
Bak çık.
Aa!
Aa!
Abi tekrar. Abi tekrar başlat orayı.
Allah.
Kapatalım mı arkadaşlar?
Hayır hayır.
Şimdi yerine geçelim.
Diğer oyunumuz
Ha, bu sefer hırsızlar değil, başka bir şey. Bunu
arkadaşlar.
evet, Minecraft'a giriyoruz.
Hayır ya, o kötü.
Nasıl kötü ya?
Abi kötü ya. Kafasını hiçbir şey koyamıyor.
Bakayım.
Bir şey koyamıyorum biliyor musun? TNT patlatamıyor. Ev falan yapamıyor.
Arkadaşlar biraz saçmaymış.
Bak abi ya, TNT patlatamıyoruz ya.
Bunlar mı var?
Çakmak yok. Bak buradan çıkmıyor bile.
Böyle, böyle çıkarsın ya.
Bak koymuyor. Abi şuradan çık çık.
Şeyle koyabilir mi? Şeyle konulabilir mi? Böyle koyalım.
Abi koyulmuyor, çık ya.
Arkadaşlar şimdi yeni videomuzu açalım.
Şu abi yukarıya çık, yukarı. Yukarı çık çık çık. Bunu aç.
Bu. Açılıyor. Sırayla oynayacağız tabii ki de.
Ya. Ay.
Hep sen oynayacaksın diye yok.
Bak şu Ayşe, bu ben, bu Fethi. Bak şu en büyük olan Ayşe. <laughs>
Arkadaşlar başlıyoruz.
Ben.
Ya ben bu oyunu bilmiyorum.
<laughs>
Başlıyoruz galiba.
Ölecek şimdi. <laughs> Emirhan.
Arkadaşlar Allah'a. Hızlı gidiyoruz. Kafa sallaya sallaya gidiyoruz.
Bu araba ön kaldırıp duruyor.
Aa!
Hii, şarkısı düştü.
Arkadaşlar kafa sallaya sallaya gidiyor.
Bu ne? Bu sallayıp duruyor şey bak bak. Hii, of. Arkadaşlar abim benzin aldı. Hii.
Beni aldım çok fena. Arkadaşlar harikayım ya.
Abi sessiz bak arkadaşlar, ayıp olacak.
Oo.
Hadi geç geç. Abi.
Kafa gitti.
Su. Ay ben bu arabayla istemiyorum. Abi. Bunu bak abi bir insan. Bak abi bir insan çıkar. Buradan çıkar. Yeni bir yer seçer bak. Bak bu yolu seçer. Bak motor orada gider. Ben motorla gidiyorum. <gasps> Dur motor.
Arkadaşlar gidiyor. Kafa sallaya sallaya.
Bu motor ön kaldırır. Bu motor kötü değildir.
Oo, Emirhan'a bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar işte yeşil motor bu. Uf. Of be.
Arkadaşlar ne oldu ya?
Arkadaşlar kamera döndü.
Arkadaşlar kamera gitti. Ve sırada bende.
Arkadaşlar abim yalnız gidecek arkadaşlar.
Güzel bir otobüs seçelim. Ve otobüsteki insanlar. Evet sayın yolcularımız.
Bak o otobüs bozulabiliyor. <gasps>
Allah. Sayın yolcularımız, otobüsümüz kalkmıştır. Lütfen emniyet kemerinizi takınız ve kemerlerinizi bağlayınız.
Kemer.
Arkadaşlar biri düştü ve burada da can çekişiyoruz. Suya daldık.
Abi sen oynamayı bilmiyorsun ya. Arkadaşlar
Suyun içinde gidiyoruz.
abim oynamayı biliyor. O bilmiyor değil mi ya? Arkadaşlar.
Emran oynamayı biliyorsa like atın.
Abim. Bakın.
Yani arkadaşlar şimdi
Bak abi bak. Böyle geçersin. Bak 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 bak. Hiçbir yer kırılmadı. Bak. Ön bile çıkmadı. <gasps> Allah. Yolcular. Kemerlerinizi bağlayın bak. Düşersiniz. Bu otobüs o kadar hızlı gidiyor ki. Aklınızı alır. <gasps> Allah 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 Allah.
Emran'la harika bir sözler ve gidiş biri düştü.
Sessiz. Of.
Biri daha düştü. Kaldı bir kişi.
Allah.
Yani diğeri de düşüyordu.
Şu an araba kendi gitti.
Arkadaşlar biri de düştü. Otobüste tek başına insan kaldı.
<gasps> Benzin.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bir tane daha ben oynarsam.
Bu var mı sende?
Arkadaşlar bir tane daha oynayınca ben bu videomuz bitiyor. Uzun video oldu değil mi? Hadi abi hızlan hızlan.
Ya. Aynen.
Arkadaşlar abim yapsın, videomuz bitecek. Abimle de bir daha görüşebilirsiniz. Abim
Yani benim son görüşümüz olacak.
bir daha gelecek. Arkadaşlar bir daha gelince yine videolarımız gelecek değil mi abi?
Herhalde.
Arkadaşlar, Emirhan'dan rekor kırmayı planlıyorum. Arkadaşlar ön düştü gördüğünüz gibi.
Ön düştü mü?
Ön. Aa, arkadaşlar tüm insan öldü.
Arkadaşlar videomuz bitti.
Arkadaşlar evet. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Emirhan'a ve bana çok teşekkürler. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Arkadaşlar.